Hepinize merhaba arkadaşlar. Garenda Delta Force'nin birinci bölümüne hoş geldiniz diyecektim. Ben mal mıyım acaba? Neyse. Garenda Delta Force oynuyoruz. Arkadaşlar ben bu sarı kafa benim ana karakterim olur. Sizi şuraya alayım. Çünkü köşede harita olacak. Ya, tamam siz şuraya geçin bari. Ya, nereye geçin siz? Aşağı geçin. Hı. Şurası güzel, tamam. Arkadaşlar maç yolunda zaman başlıyoruz. Onaylıyorum. Çünkü arkadaşlar bu kendini iyileştirebiliyor. Uzaktan takım arkadaşlarını geri hayata döndürebiliyor. Çok güzel özellikleri var. Evet arkadaşlar oyun başlıyor. Enkaz haritasında oynuyoruz. Arkadaşlar beni ekleyin. Birlikte oynayabiliriz. Oyun ismim Bozkurt Oyundu galiba. Neyse. Saldıran taraftayız arkadaşlar. Şimdi araç var mı? Varmış. ATV ama. Neyse. İki tane ATV. Bakın arkadaşlar ATV'ler hemen mavi noktalar ATV şeklinde. 3, 2, 1. Taktiğim arkadaşlar yandan dolaşıp saldırmak. Şöyle. Bu arada arkadaşlar belirli bir alanın dışına çıkarsanız oyun sizi öldürüyor. Savaşa döndürüyor mesela. Şu sağdan şöyle şöyle üstten saldıracağım arkadaşlar gizlice. İnelim araçtan. Keskin nişancı var. Ya kim vurdu beni? Ya kim vuruyor beni? <gasps> Vay kalleş vay. Kalleş bak nasıl arkamdan arkamdan gelmiş, görüyor musunuz?
Aracımın yanına. Ya ATV'm kalmamış. Neyse. Müttefiğim çatışmaya gideceğin zamanın. Neyse. Bakalım arkadaşlar, paramıza göre tank falan çağırırız. Bakın arkadaşlar, tank buradan çağırıyor. Ne kadar paramız varmış? 5. En son arkadaşlar devasa bir tank gönderdiğim için param bitmiş. Şimdi gizlice sızdık. Çok güzel. Vuralım. Selamünaleyküm. Oğlum bak. Benimle uğraşmayın. Düşman. Düşman. Değiştir. Şöyle tepeye çıkmaya çalışacağım. Çık tepeye. Çok güzel. Tepeden saldıracağım. Selamünaleyküm. Mermim bitti, mermim. Can yenile. Oğlum yüksekten düşünce. Ya ne saçma şey ya bu. Mermi yenile. Nereden vurdu? Arkadaşlar hile olduğu çok belli değil mi? 2 kilometre öteden. Ve yani dibimizde bir de şey var. Duvar var ya. Oradan beni nasıl vurmayı başarıyor? Neyse, aracım var mıymış? Yokmuş. Ya müttefiğim bir kere de savaşa girme Allah rızası için ne olur ya. Bir kere de savaşa girme ya. Oo. Oğlum gerçek savaş cephesine gelsek bu kadar çok olmaz lan. Ben iyileştiriyorum. İyileşenler geri kaçsın. Thank you very much. Hocam kendim o adamı ben görmüştüm hocam, yardım mı etsek diyorum artık ben. Kaçmam lazım benim. Kurtar. Kaç. Geri çekiliyorum ben. Tepeden saldırıyorum. Şuradan. Ya sağdan da alacağım ben. Ah. Şuradan durma. Şurada durayım. Buraya takviye isteyeceğim. Şurası. Bir dakika, orası. Şurası. Dikkat iste. Dikkatli olun diyeceğim. Atetiton. Çünkü şurada düşman var.
Ben niye öyle sıkıyorum? Oh, thank you. Thank you. Dur şuradan çık çık. Ya bak normalde çıktığı yeri şimdi çıkamıyor. Diğer şöyle. Şimdi sisli bir giriş yapacağım. Sis at. Kendini iyileştir. Şurada köşede saklanacağım. Düşmanı buradan indireceğim. Şurada düşman olabilir. Evet, buradaymış düşman düşmanlar. Düşman. Double kill atarım işte böyle. Ama arkadan kalleşçe bir saldırı yapmazsanız çok makbule geçer. Burada kesin düşman vardı. Tarıyorum. Allah. Nerede? Bomba var. Bomba var. Bomba var. Bomba var. Bomba var. Şunun arkasına saklanacağım. Arkadaşlar video çok uzun olmasın diye bir tur oynayacağım. Zaten turlar çok uzun oluyor genelde. Bak başlarım böyle işe ha. Allah. Ya bak. Kendimi iyileştirmeye basıyorum. Bir rahat dur. Ben son videoda çok agresifim arkadaşlar. Aha, A'yı alıyorlar bizimkiler. Ya adamı sen yapışık mısın? Ay, iki tane ATV'miz çıkmış. Arkadaşlar saldırmaya gidiyorum. Çok hızlı ilerlemem lazım çünkü birazdan B hedeflerine saldıracağız biz. Şuradan sınırdan sınırdan gidiyorum arkadaşlar, sınırdan sınırdan. Allah, bakın Allah. Saldırmaya hazırlan. B kısımlarına doğru uçarak gidiyoruz. Uçuyoruz. Low. Dal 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 dal. Ben B2'ye dalacağım. Aracımı ama yakın bir yere koymam lazım kaçış için. Ya savaşa dön de ben B... Ha, bir dakika geri dönmem lazım. 7 saniye kaldı. Savaştayım. Savaştayım.
Şuradan şöyle geçersek. Kaçış aracım şurada dursun. Şimdi sessizce gideceğim. Aha. Çatıya konuşlandırılmış kalleş düşmanlar var. Takım arkadaşlarım beni taşımaktan fıtık kalacak en son. Düşman yardım et düşman. Yardım isteyecek en son kişiden yardım. Yardım et. Yardım isteyecek en son kişiden. Neyse. Vazgeçeceğim. Arkadaşlar video çok uzun olmasın diye kesit kesitli koyacağım. Aha. Tankımı aldım. Şimdi siz görürsünüz. Zınk. Uyarı ateşini attım arkadaşlar. Şimdi düşman diyecek ki bu tank da kimin? Ben diyeceğim ki ben ama bak bazılarında roket atar var. Bizim takımda niye hiç roket atar olmuyor? Oğlum bak. Mermiyle ateş edince çok bir şey mi değişecek sanki? Kim bana roket attı lan? Zınk. Zınk. Zırink. Onar sis. Zınk. Tankını aldı ve ilerledi. Geri geri çekildi. Önce bir tane düşmana tank mermisi ateş etti ve tam isabet vurdu. Onlar kaçıyordu. Çünkü bu Berat Baba'dan başkası olamazdı diyorlardı. Ardından şu roketi var ya en son alacağım. Ters çevireceğim. O roketi atan düşmana monte edeceğim. Roketi alacağım. Ters çevireceğim. Bakın arkadaşlar bu aracın en sevdiğim yönlerinden biri şu. Bakın. Bu. Şimdi ama benim onu korumam lazım. Düşmanlar. Düşman dibindeyim AQ. Bakın arkadaşlar düşmanın üstüne bakın. Bir anda 15 kişi gelip düşmanın üstüne sızıyoruz. Çok güzel değil mi?
Saldırın saldırın saldırın, ben bunu kurtarırım. Bunu ben kurtarırım. Düşman güçlü. Düşmana bakayım ne durumda. Bir tanecik düşman var. Onu da ben indireyim bari ha. Mermiyi yenile. Mermiyi yenile, yandan saldırma var. Kim vurdu beni? Üstten vurdu. Dur. Şimdi ben takviye isterim. Thank you very much. Şu köşeye saklanacağım. Hemen destek istemem lazım. Bir dakika. Destek. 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 Ya destek nasıl isteniyor da ki? Piyade yolla. Hı. Şu. Aracım halen daha orada, demek ki yok etmemişler.
Enemy objective marked. Regroup and take it down.
Şuraya bu sefer aracın arkasına koyacağım. Ve şöyle saklayacağım. Krallar. Hemen de nasıl geldiler? B2'yi alıyoruz. Şurada. Alamıyoruz B2'yi. Düşman var çünkü. Şöyle yere yatacağım. Kendini iyileştir. Mermiyi yenile. Mermiyi yenile. O kral kral tam tam tam. <laughs> Kral. Arkadaşlar gördünüz değil mi? Nasıl da beni umursamadı ama. Arkadaşlar B1'e ele geçirdik. B2 ele geçirmek için uğraşmalara devam ediyoruz. Bu bizim adammış. İçeriye saklanacağım. Arkadaşlar şöyle saklanayım. Kardeş o seni. Tamam sen kurtar onu. Keşke PUBG'deki gibi şöyle yapmak olsaydı. Şöyle PUBG'de yandan bakıyorlar ya. Düşman biz dostuz ha. Biz dostuz. Biz dostuz. Ben size bir şey yaparım, siz de bana bir şey yapmayın. Bakın arkadaşlar oyun içi ismim Bozkurt Oyun. Beni ekleyin, birlikte oynayalım.
Break the battle. Take it down.
Düşman şimdi sen düşün düşman. Tankla geliyorum lan.
Allied troops engaging at objective Bravo 1. Strengthen the offensive.
Benim tankıma ne yaptılar? Vay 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 vay. Hiçbir yararı da olmadı. Vay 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 vay.
Fall back.
Kaybettik ya. Of. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.